Gölcük'te yaşayan ve toplum tarafından görmezlikten gelinen çocuklara yönelik özel gruplar fiziksel aktivite ve rehberlik proje çalışması gerçekleştiriyor. Gölcük Vizyon 2023 projesi kapsamında gerçekleştirilen çalışma ile toplumda fark edilmeyen çocuklar topluma kazandırılacak, yeteneklerini fark etmeyenlere yardımcı olunacak ve çocukların sosyalleşmesine katkı sağlanacak. Gölcük Belediyesi, Gölcük Kent Konseyi ve Kocaeli Üniversitesi ortaklığı ile gerçekleştirilen çalışmanın yürütücülüğünü Kocaeli Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Menşure Aydın yapıyor. Proje kapsamında çocuklara yürüyüş, yaz kampı gibi faaliyetler uygulanırken yaşlı ve bakıma muhtaç kişilere yönelik su egzersizleri yapılması planlanıyor. Menşure Aydın, gerçekleştirdikleri proje ile toplumun bütün kesimlerinde yer alan ve sürekli göz ardı edilen kişi ve grupların toplum içerisinde var olduklarını göstermeyi amaçladıklarını söyledi.
Her grup için farklı farklı ama genel olarak hedeflerimizden bir tanesi spor aktiviteleri ya da egzersizle fiziksel özellikleri geliştirmek, fiziksel ve motorsal özellikleri geliştirmekle birlikte aynı zamanda kişilerin yaşam kalitesini artırmayı planlıyoruz.
Projede hedeflerinin sokakta bulunan çocuklar, yaşlı ve bakıma muhtaç insanlar ve engelli vatandaşlar olduğunu ifade eden Aydın, proje sonunda bu gruplara aidiyet duygusu oluşturmayı amaçladıklarını anlattı.
Asıl hedefimize baktığımız zaman birincisi kurum kurum olarak ele alacak olursak, huzurevinde barınan kişiler biliyorsunuz ailelerinden uzak, sadece yeme, içme, barınma olarak gördüğü yerleri biraz daha renklendireceğiz. Sabah egzersizleri yaptıracağız. Su içi programlarımız var. Gölcük Belediyesi'nin yine havuzunda bayanlara, erkeklere ayrı ayrı su içerisinde, yüzmeden ziyade su içerisinde bir takım eğlendirici oyunlarla hem moral motivasyonlarını artıracağız hem de fiziksel özelliklerini artıracağız.